Kendi gelip asansörde daha gördüm.
Evet.
Hemen bakanlık mesajı de yapıyor.
Ya mahsus yapıyoruz değil mi? Sabote ediyor.
Evet.
Ulan yalnız sorun var ya, kötü adam ilan ettin. Bırakıp gitmişti. Tamamdır.
Şu an gribal bir durumunuz yok.
Yok. Yok.
Burada biraz daha yavaş yapabilirsek.
Canım yansın ya. Şey yapıyor.
5 dakika hastanemizden ayrılmıyorsunuz. Ağrınız olursa parasetamol türevi içebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
3 saat banyo yapmıyorsunuz.
Biz de bugün itibariyle artık Turkovac aşısını uygulamaya başladık. Daha önce uygulamış olduğumuz Sinovac ve beraberinde sonrasında aşı grubuna eklenen BioNTech vardı. Antalya Eğitim Araştırma Hastanemizde Turkovac aşısının da uygulamasına başlanmış bulunmaktayız.
Mikrofon kapalı. Kapalı mikrofon. Mikrofonun kapalı.
Özellikle Turkovac'ı bekleyen toplumda ciddi bir kesim vardı. Yerli ve milli olması hasebiyle bu aşıyı özellikle yaptırmak isteyen bir kesim vardı. Şimdi o vatandaşlarımızdan ricamız da ister birinci doz, ister hatırlatma dozları anlamında mutlak surette Eğitim Araştırma Hastanemize başvurmaları ve kısa sürede aşılarını olmalarıdır. Ben de bugün hatırlatma dozu olarak Turkovac'ı 5. doz aşı olarak uygulattım. Sağ olsun arkadaşlar da bu konuda gerekeni yaptılar. Hızlı bir şekilde randevumuzu aldık ve aşımızı gerçekleştirdik. İlimizde birinci doz aşılama oranında %90'ın üzerindeyiz. İkinci doz aşılama oranında da %80'in üzerindeyiz. Fakat şunu biliyoruz artık, bir ve ikinci doz aşılamadan ziyade tabii ki bunlar çok önemli ama bizim için asıl olan şu anda hatırlatma dozlarının olması. Vatandaştan bunu özellikle talep ediyoruz. Lütfen hatırlatma doz sırası gelen vatandaşların tüm sağlık tesislerimizde ama Turkovac olmak isteyenlerin de özellikle Eğitim Araştırma Hastanesi'ne başvurarak hızlı bir şekilde aşılanmalarını sağlamaları gerekiyor. Çünkü biliyoruz pandeminin başından beri bizim pandemiyle mücadelemizde aşı hayata geçmeden önce Maske, mesafe ve hijyen kuralları üzerinden yürüyorduk ama daha sonra hayatımıza aşı girdi ve biliyoruz artık pandemiyle mücadelede bizim asıl silahımız aşı. Ülkemizde de aşıda çeşitlilik söz konusu. Sinovac, BioNTech ve son olarak da Turkovac. Bunları hızlı bir şekilde yaptırırsak pandemiyle mücadelede çok yol kat ettik ve hızlıca pandemi etkisinin ortadan kalkacağını düşünüyoruz. Bu konuda vatandaşların duyarlı ve hassas davranmalarını rica ediyoruz. Tüm Türkiye'de Omikron'un etkisi artık belirgin hale geldi. Omikron'un diğer varyantlara göre yıkıcı bir etkisi yok. Fakat sayısal anlamda çok fazla kişiye bulaş gösteriyor. İlimiz bu noktada Türkiye'deki diğer illere, Bakan Bey'in, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın açıkladığı rakamlar üzerinden bakıldığında diğer illere göre bir nebze olsun daha iyi durumda. Ama aşılamayla biz bu iyilik halinin daha üst seviyelere taşınmasını bekliyoruz.
İstediğin gibi rahat çalış artık.
Yapalım yani işte bunlar bizim hastane arkadaşlar, onlar biz falan çalışmalarını biz yürüttük diyor.
Turkovac yazısını göstersin. Turkovac. Birazcık havalı.
Kaçıncı yaşınız?
Şimdi deneme mi oldu, ne oldu?
İki BioNTech olmuş.
Buradan çıkıyor zaten.
Turkovac aşısı yapacağız. Ben öyle geçebilir miyim?
Siz alın geçebilirsiniz.
Adam geliyor, şu an çok kenara
Ha, iyiyim hocam ya. Sağ olasınız.
Tamam mı?
Tamam.
Parasetamol içebilirsin 5 saat.
Sağlığımız için yani önemli. Bu üçüncü aşım benim. Bu Turkovac aşısı en son işte. İki tane BioNTech. Üçüncüsü de Turkovac aşısı. Yani gerçekten mutluyum yani. Turkovac aşısı almaktan yani gerçekten iyi. Yok, yakalanmadım çok şükür yani. O tedbirleri aldım yani. Temizlikten, hijyenden, maskeden hiçbir zaman vazgeçmedim yani. Yine Turkovac olurum yani.
Daha önce niye aşı olmadınız?
Ben Türk akımlarını kullanıyorum. Başka yabancı.